Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 30. Lema, 6. Nükte, 4. Şua. Kainattaki hayretnuma faaliyeti daimenin hikmetinin 3. şubesi şudur ki, her bir merhamet sahibi başkasını memnun etmekten mesrur olur. Her bir şefkat sahibi başkasını mesrur etmekten memnun olur. Her bir muhabbet sahibi sevindirmeye layık mahlukları sevindirmekle sevinir. Her bir âlicenap zat başkasını mesut etmekle lezzet alır. Her bir adil zat ihkaka hak etmek ve müstahaklara ceza vermekte hukuk sahiplerini minnettar etmekle keyiflenir. Hüner sahibi her bir sanatkar sanatını teşhir etmekle ve sanatının tasavvur ettiği tarzda işlemesiyle ve istediği neticeleri vermesiyle iftihar eder.
Allahu Ekber. He yani Allah Allah. Ne güzel kaideler ya ortaya koyuyor. Allah Allah. Biz bunları nereden düşüneceğiz? İmkanı var mı? Allah Allah. Bunlar nasıl kayde ya? Buna hep bak böyle bu mukaddimeler nereye dayandı? Allah'a dayandı değil mi? Yani Allah Allah. Bir insan bile yani misafirine hürmetten memnun olur. Tek misafir bir insan. Öyle değil mi? Misafirine hürmetten, hizmetten memnun olur. Evet, misafirin ondan memnun olmasından da ayrıca memnun olur. Öyle böyleyken ya Allah, yani Allah Allah, ya Allah nasip. He, bir daha okusun baştan.
Evet.
Anlaşılıyor tabi de bir daha okusun. He.
Dördüncü şua, kainattaki hayretnuma faaliyeti daimenin.
Ya bir de bu hayret numa. Hayreti gösteren tabi. Yani böyle düşünenler için hayret numa. Tefekkür edenler için efendime söyleyeyim mi? Hayret verici hadiseler. Hayret numa faaliyet. Allah Allah. Aman ya Rabbi.
Allah sayısını bilir. Ne kadar mahlukat varsa sayısını Allah bilir. Canlı cansız değil mi? Yani her mahlukun büyük küçük her mahlukun sıfatları Allah yanında. Öyle değil mi yani? İnsan bazen düşünüyor da şimdi dünyada da bak, bütün dünyada ne kadar karınca var sayısını bilir yaradan o. Onlar ince ince ayaklarını. Geçen böyle medresede masanın üzerinde baktım, zorla gördüm. Bir karınca küçük. Allah Allah. Kendi zorla görünüyor. O ayakların üzerinde öyle yürüyor ki Allah o ayakları yaratması dedim ya o yani yıldızları yaratmadan bu daha zor yani. <laughs> Allahu Ekber. Parmağını koydum geri döndü. Gözü vermiş ona ama saybam şu kadar karıncaydı yani der. Şu kadar sinekler, şu kadar böcek takımları. Onlara hayat vermiş. Değil mi? Hayatlarını efendim idame ettirmek için ayrı ayrı onları zırhlandırıyor. Allah Allah. He yani Ustad öyle diyor. Mikrop anla diyordu. Mikrop tilke, o mikrop tilke, o mikrop tera görür ayağını. Değil, mikrop kendi ayağını görüyor. Öyle diyor Ustad. Sen de o mikrobu 30 bin defa büyükten sonra görüyorsun. Sen o mikrobu 30 bin defa büyüdüğüyle de ne diyorlar alata?
Mikroskop.
Mikroskop ile ondan sonra görüyor. O kendi ayağını görüyor. Onun gözü ne kadar keskin. Ayağını Allah Allah. Bu Allah'ın kudretinin aman yarabbim nasıl bir şey yani? <laughs> Allah Allah. Bir mikrop değil ki. <laughs> Allah Allah. Sayısız Allah Allah. Rızıklarını verir, hayatlarını verir, azalarını veriyor Allah Teala. Yani onları memnun ediyor Allah Allah. Onları memnun etmekten de kendi memnun oluyor. Hani misafirine hizmet eden değil mi? Misafir memnun olduğu için mi kendi daha çok memnun oluyor. Ha, yani öyle diyor. Hayret ma faaliyet. Deryadaki, deryalardaki faaliyet başka, dağlardaki faaliyetler başka. Ayrı ayrı şey bunlar. Ağaç kısmındaki faaliyetler başka. Bu kadar sayısı nebatatların ayrı ayrı renkleri, kokuları, ömürleri. Kışın yok oluyor, yazın yeniden bir daha unutmadan efendim yaratıyor onları. Evet.
Kainattaki hayretnuma faaliyeti daimenin hikmetinin üçüncü şubesi şudur ki,
Hikmetin üçüncü şubesi nedir?
her bir merhamet sahibi başkasını memnun etmekten mesrur olur.
Kaide bu işte. Ya sıfat o, merhamet oldu mu yani onu diyor. Merhamet oldu mu? Nasıl? O merhametin icabı. Her bir merhamet sahibi
Her bir merhamet sahibi başkasını memnun etmekten mesrur olur.
mesur olur, surur duyar, zevk duyar, Allah Allah, evet. Keyiflenir.
Her bir şefkat sahibi başkasını mesrur etmekten memnun olur. Her bir muhabbet sahibi
Bu ayrı ayrı lafizler yani. Birincisi merhamet, ikinci şefkat.
merhamet, şefkat, üçüncüsü muhabbet sahibi.
Muhabbet sahibi, Allah Allah. Ayrı ayrı şeyler. Evet.
Her bir muhabbet sahibi sevindirmeye layık mahlukları sevindirmekle sevinir.
Ha, sevince layık tabi o kıydı koyuyor. Ama sevindirmeye layık, kafirler sevindirmeye layık değil ki. O çıksın. Ha ya.
Her bir âli cenap zat, her bir âli cenap zat başkasını mesut etmekle lezzet olur.
Hı. Mesela evet.
Her bir adil zat ihkaka hak etmek
Hı. Yani hakkı yerine getirmek, hukukunu vermek yani. Evet.
ve müstahaklara ceza vermekte hukuk sahiplerini minnettar etmekle keyiflenir. Hüner sahibi her bir sanatkar sanatını teşhir etmekle ve sanatının tasavvur ettiği tarzda işlemesiyle ve istediği neticeleri vermesiyle iftihar eder.
Sen. Allah Allah. Hep de okuyor böyle.
Her bir hüner sahibi, her bir sanatkar
Allah. Allah. Hep Allah yani değil mi? Böyle olunca her bir.
sanatını teşhir etmekle,
Aha. Allah Allah. Allah'ın senetlerini, eserlerini sayın bakın böyle. Öyle değil mi? Tek yani. Sayın bakın böyle ne kadar hayvan, canlı hayvan var. Onun senetini teşhir, ne kadar insan var. Allah Allah. Ne kadar cinler var, ne kadar melaikeler var. Oo, vay vay. Öyle değil mi? Yani? Ne kadar nebatatlar var ama ne kadar denizdeki hayvanlar. Hep Allah'ın seneti. Hep onlar teşkil ediyor. Yani hep senet. Evet.
evet, her bir hüner sahibi her bir sanatkar sanatını teşhir etmekle ve sanatının tasavvur ettiği tarzda işlemesiyle,
Kendi düşündüğü tarzda işlenmesine fabrikayı yapıyor, düşündüğü tarzda işletiyor.
evet, ve istediği neticeleri vermesiyle iftihar eder.
Ha, evet.
İşte bu mezkür düsturların her biri birer kaide-i esasiyedir ki kainatta ve alem-i insaniyette ceryan ediyorlar.
Ya şu bütün kainatta bunlar var. Hususen alem insaniyet, insan aleminde böyle. Evet. Yani oldu.
Bu kaidelerin esma-i ilahiyede ceryan ettiklerini gösteren üç misal 32. sözün ikinci mevkifinde izah edilmiştir. Bir hulasası bu makamda yazılması münasip olduğundan deriz.
Nasıl ki mesela gayet meharetli, sehavetli, gayet kerim, âli cenap bir zat, fıtratındaki âli seciyelerin muktezasıyla büyük bir seyahat gemisine çok muhtaç ve fakir insanları bindirip gayet mükemmel ziyafetlerle, ikramlarla o muhtaç fakirleri memnun ederek denizlerde, arzın etrafında gezdirir. Ve kendisi de onların üstünde onları mesrurane temaşa ederek o muhtaçların minnettarlıklarından lezzet alır ve onların telezzüzlerinden mesrur olur ve onların keyiflerinden sevinir, iftihar eder.
Ya. Kayda bu. İşte bu küreyet o gemi. Gemi, hem küreyet o gemi. İşte içindeki mahlukatlar efendim, değil mi?
Yani.
Ha, işte Allah demek ki ne yapıyor? Kendine mahsus mukaddes sururlarıyla sururlanıyor, memnuniyet duyuyor Allah. Onu dedi. Evet.
Madem böyle bir tevziyat memuru hükmünde olan bir insan, böyle cüzi bir ziyafet vermekten bu derece memnun ve mesrur olursa, elbette bütün hayvanları ve insanları ve hadsiz melekleri ve cinleri ve ruhları bir sefine-i Rahman olan küre-i arz gemisine bindirerek
Ha. Ha, bindireceğim. Öyle,
ruh-i zemini envai mat'umatla ve bütün duyguların ezvak ve erzakıyla
bütün duyguların zevklerinizi, ezvak zevklerini onları yani gözün duygular dedi ya, göz, kulak, akıl hep bir hep.
ezvak ve erzakıyla
Evet. Şimdi gözün aldığı lezzeti kulak bilmiyor, kulağın aldığı lezzeti yani mesela hani seslerden göz bir şey alamaz. Öyle mi yani? Mesela sarı çiçekleri işte yeşillikleri seyretmeden kulak bir şey anlamaz. Hani öyle diyor değil mi? Hep her öyle göz ondan memnun olduğu gibi efendim kulak da ondan memnun olur.
evet.
İşte akıl tabii hepsinin üstünde. Evet.
Evet. Bir sefine-i Rahman olan küre-i arz gemisine bindirerek ruh-i zemini envai mat'umatla ve bütün duyguların ezvak ve erzakıyla doldurulmuş bir sofrayı Rabbaniye şeklinde onlara açmak ve o muhtaç ve müteşekkir ve minnettar ve mesrur mahlukatını aktar-ı kainatta seyahat ettirmekle
Yani 2 saat evvelki zaman başka. O seyrettik gündüzü. Değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi gece seyrine çıktık. Allah Allah. Aktarır. Ya Allah Allah. Seyrediyoruz her an, her gün bu böyle yani. Evet.
Ve bu dünyada bu kadar ikramlarla onları mesrur etmekle beraber dar bekada cennetlerinden her birini ziyafeti daime için birer sofra yapan Zat-ı Hayy-i Kayyum'a ait olarak.
Ha, cennetlerin her birini 8 cennet var. Değil mi?
Evet.
Ha, 8 cennet, 7 cehennem. Ha.
Evet, cennetlerden her birisi her birini ziyafeti daime için birer sofra yapan Zat-ı Hayy-i Kayyum'a ait olarak o mahlukatın teşekkürlerinden ve minnettarlıklarından ve mesruriyetlerinden ve sevinçlerinden gelen ve tabirinde aciz olduğumuz
Ya, ya tabii aziz ha, ne diyor bakın ha.
ve mezun olmadığımız
Hem tabi'nin aziz hem de mezun olmadı. İzin verilmemişiz.
şuunat-ı ilahiyeyi
İşte bu Allah'ın işlerini, hallarını. Şuunat ilahi dedim, Allah'ın bütün ehvalları. İşleri hep oraya giriyor yani. Dünyadaki yarattığı şeyler, ahiretteki yarattığı şeyler, işte cennetler, cehennem hep şuunat ilahiye giriyor. Allah'ın işleri, halları. Evet, ha, evet.
memnuniyeti mukaddese.
Ha, işte tabirinde onu demeye istiyor. Memnun ama bizim memnuniyetimiz gibi değil. Allah'a mahsus bir mukaddes memnuniyet. Öyle değil mi yani?
Evet.
Mesela diyelim yani şu göldeki kurbağalarda yani insan anlıyor, onların zevkleri var mı yok mu? Öyle mi? Ha peki onlar şimdi kendi zevklerini ile yaşıyorlar ama insanın zevkini anlayabiliyorlar mı? Yani insan elimden zevk alıyor. Kurbağa da elimden zevk alabilir mi? <laughs> Bana kadar arada açıklık var. Öyle değil mi? Şimdi bizim memnuniyetlerimiz nereye, Allah'ın memnuniyetleri öyle diyor, mukaddes diyor.
Evet.
Ha bak oraya, mukaddese.
Memnuniyeti mukaddese,
Ha yani, ha ya. Ha.
iftihar-ı kutsi
Allah Allah yani mukaddes iftiharı var. İftihar et Allah'a mahsus ya. Ha ya biz neyimize iftihar edeceğiz? Bizim sermayemiz nedir? Mütlak acizlik değil mi? Mütlak fakirlik, mütlak kusurlu bizim iftihar edecek bir şeyim yok. İftihar etmek Allah'a mahsus yani. Tabii. Biz ama bununla iftihar edebiliriz. Allah'la iftihar edebiliriz yani. Allah'la iftihar edebiliriz yani. Mesele bu. Evet değil mi? <clears throat>
ve lezzeti mukaddese gibi isimlerle işaret edilen mani rububiyettir ki bu daimi faaliyeti ve bu mütemadi hallakiyeti iktiza eder.
Daimi iftihar eder Allah Allah.
Hem mesela bir mahir sanatkar plaksız bir fonograf yapsa,
Ha.
o fonograf istediği gibi konuşsa, işlese, sanatkarı ne kadar müftehir olur, <laughs> mütelezziz olur.
Ha. Ha. <laughs> Ne acayip ya Allah Allah. Hele bir de okusun buraya fesubhan Allah Allah.
Hem mesela bir mahir sanatkar plaksız bir fonograf yapsa, evet,
Fonograf şimdi kalktı değil mi ortadan? <laughs> Bunun plakları var. Dönüyor değil mi?
evet,
Ama bir fonograf plakı yok. O yapsa ha,
o fonograf istediği gibi konuşsa,
ha yani yapıyor o öyle bir şey yapıyor ki fonograf kendine mahsus istediği gibi konuşuyor. Böyle bir şey olsa işlese
işlese, sanatkarı ne kadar müftehir olur.
ya Allah Allah. Öyle bir fonograf yapmış işte böyle plakı yok. İstediği gibi konuşuyor değil mi? İstediği gibi işliyor.
İşliyor.
Nasıl onu yapan ne kadar memnun.
Evet. Mütelezziz olur. Kendi kendine maşallah der.
Yani Allah Allah.
Madem icatsız ve suri bir küçük sanat, sanatkarının ruhunda bu derece bir iftihar.
Ha. Onun senetinde icat yok. İcatsız bir diyor. İcat Allah'a mahsus.
Evet.
O olan şeylerden yapıyor yani. Yani mevcut olan şeylerden inşa ediyor yani. İcat yoktan var etmek yok. Ha, icatsız değil o. İcat Allah'a mahsus. Ha, tabii.
Madem icatsız ve suri bir küçük sanat, sanatkarının ruhunda bu derece bir iftihar, bir memnuniyet hissi uyandırırsa, elbette bu mevcudatın sani hakimi, kainatın mecmuunu hadsiz namelerin envai ile sada veren ve ses verip tesbih eden ve zikredip konuşan bir musika ilahiye
Ha. Ya Allah Allah. Ha, evet.
ve bir fabrikayı acibe yapmakla beraber kainatın her bir nevini, her bir alemini ayrı bir sanatla ve ayrı sanat mucizeleriyle göstererek zihayatların kafalarında birer fonograf.
Ha işte o dedi o yani yok. Orada fonograf dedi ya, şimdi fonograf, şimdi sen fonograf senin kafan.
Evet.
Bitti.
Evet.
Fonografı anladık. Yani kafa. Plak yok ama konuşur. Öyle değil mi? Öyle yaratmış. Plak yok ama konuşuyor. Evet.
Birer fotoğraf birer telgraf gibi çok makineleri hatta en küçük bir kafada dahi yapmakla beraber her bir insan kafasına değil yalnız plaksız fonograf, birer aynasız fotoğraf,
Ya. Yani ayna yok ama fotoğrafı alıyor yani. <laughs> Allah Allah.
birer telsiz telgraf, belki bunlardan 20 defa daha harika, her insanın kafasında öyle bir makine yapmaktan.
Allah Allah. İnsanın kafasına makine dedi Allah. Nasıl bir makine ki bugünkü makineler hep o makineden çıktı.
Evet.
Bugün dünyada ne kadar makineler var. Ne kadar fabrikalar var değil mi? Hep o senin başındaki şey fabrikadan çıktı. Evet, insanın başındaki fabrika. Öyle oldu değil mi?
Evet.
Tabii.
Evet.
He, öyle oldu. He.
Belki bunlardan 20 defa daha harika, her insanın kafasında öyle bir makine yapmaktan ve istediği tarzda işleyip neticeleri vermekten gelen iftihar-ı kutsi ve memnuniyeti mukaddese gibi manaları ve rububiyetin bu nevinden olan ulvi şuunatı elbette ve herhalde
Ya. Bu nereden ulvi şuunatları, işleri, halleri. Fesubhanallah. Nasıl konuşuyoruz arkadaşlar? Dikkat ediyor musunuz yani? Nasıl Allah'ın ihsanına mesela şu cümlelere bakın. Aman Allah Allah. Nasıl cümleler ya bu? Mana dolu yani Allah Allah. Yani her bir cümle izah edilse bir kitap olur. Evet. Hadi.
bu faaliyeti daimeyi istilzam eder. Hem mesela bir hükümdar adil, ihkaka hak için mazlumların hakkını zalimlerden almakla ve fakirleri kavilerin şerrinden muhafaza etmekle ve herkese müstahak olduğu hakkı vermekle lezzet alması, iftihar etmesi, memnun olması, hükümdarlığın ve adaletin bir kaide-i esasiyesi olduğundan.
Evet, tabii.
Elbette hakim-i hakim.
Ha, o kaydayı koydu ya. Ha.
Elbette hakim-i hakim,
Ha, ha.
adlu adil olan, zat-ı hayy kayyumun bütün mahlukatına, hususan zihayatlara, hukuku hayat tabir edilen şerait-i hayatiyeyi vermekle,
Ha. Bu hayat şartlarını. Kimisi ancak suda yaşıyor. Hayatın oradaki şartı o. Değil mi? Evet. Kimisi suda yaşıyor, karada yaşayamıyor. Kimisi karada yaşıyor, suda yaşayamıyor. Kimisi havada yaşıyor. Bak hele.
Heya, şartları, hayat şartları diyor. Yani denizde yaşayan hayvanların şartları başka, karada yaşayanınki başka. Kardeşe de ne kadar mahluk var, hepsinin de ayrı ayrı şartları var. Mesela derler de
Ata ot,
ata ot
aslana et.
olmaz yani. Ah, öyle değil mi?
Ata et, aslana ot olmaz.
Aslında, ha şimdi oldu. Şimdi olmuş bak, her şeyin hayat şartı başka. He yani, ha, öyle. He yani. <laughs> Şimdi o, ben köylüyüm, siz de bilirsiniz, o hayvanlar, o bildiğimiz samanı nasıl tatlı tatlı yiyorlar. Böyle aldım, çiğnedim, benim hiçbir şey yok ya bunlar. Şimdi demiş orada bir lezzet var ama o lezzete yazacak şart bende yok ama onlarda var yani, o otu yiyeni nasıl yiyorlar onları bak düşün, Allah Allah. Aman Allah, subhanallah. Şimdi onun önüne bal koysan yer mi? Yok. <laughs> Bal yemez ya. Yani yemez değil mi?
Evet.
Yani hayat. Evet yani.
Evet.
<clears throat>
Evet. Ve hayatlarını muhafaza için onlara cihazat ihsan etmekle ve zayıflara kavilerin şerrinden rahimane himaye etmekle ve zayıfları kavilerin şerrinden rahimane himaye etmekle.
Hakikaten şey. Ya şimdi mesela insan bakıyor da hayret ediyor. Bu işte yabandaki hayvanların en çoğu bu şeyler yani. Yaban keçisi, geyiği, yani saygısını buna aslanlar az yani. He, onlar çok yani. He yani al, onlar daha çok yani. Öyle ya. O da ayrı. Aynı dağda yaşıyorlar değil mi?
Evet.
He yani sığırlar var, yabani sığırlar öyle mi? Evet. Her şey var orada, Allah Allah. Evet. <clears throat>
Ve umum zihayatlarda bu dünyada ihkaka hak etmek nevi tamamen ve haksızlara ceza vermek nevi ise kısmen sırrı adaletin icrasından olmakla ve bilhassa mahkeme-i kübra-i haşirde adalet-i ekberin tecellisinden hasıl
İfadeye bakın, adalet-i ekberin. Allah Allah. Adalet-i ekberin. Allah, ne güzel tabir ya Allah. Adalet-i ekberin.
olan ve tabirinde aciz olduğumuz şuunat-ı Rabbaniye ve mani kutsiyedir ki kainatta bu faaliyeti daimeyi iktiza ediyor. İşte bu üç misal gibi Esma-i Hüsna'nın umumunda her birisi bu faaliyeti daimede böyle kutsi bazı şuunat-ı ilahiyeye medar olduklarından hallakiyeti daimeyi iktiza ederler.
Daimi yaratmayı. Ha? Tabii.
Hem madem her kabiliyet, her bir istidat, inbisat ve inkişaf edip,
Ha.
semere vermekle bir ferahlık, bir genişlik, bir lezzet verir.
Allah Allah. Bir de o cümleyi bak.
Hem madem her kabiliyet,
Ha. Şimdi mesela bir 7 yaşındaki bir çocuk değil mi? Yani bu çocuk yani icabında bu mühendis olabilir mi?
evet,
Ya olur. Değil mi efendim?
evet,
Kimyacı olabilir mi? Olur. Say geçsin. Doktor olabilir. Öyle bir kavga şey. Hangisine teşebbüs ediyorsa o onda genişleniyor. Öyle oluyor değil mi?
evet,
Hangisine teşebbüs ediyorsa onda genişleniyor. Üstad kabul. İyi bir doktor oluyor, yok iyi bir kimyakar oluyor mesela. Evet.
evet.
Oh, ha.
Hem madem her kabiliyet, her bir istidat, inbisat ve inkişaf edip semere vermekle bir ferahlık, bir genişlik, bir lezzet alır, lezzet verir.
Ha, ya her kabiliyet. Evet.
Hem madem her vazifedar vazifesini yapmak ve bitirmekle vazifesinden terhisinde büyük bir rahatlık, bir memnuniyet hisseder. Ve madem bir tek tohumdan birçok meyveleri almak ve bir dirhemden 100 dirhem kar kazanmak sahiplerine çok sevinçli bir halettir, bir ticarettir.
Hı.
Elbette bütün mahlukattaki hadsiz istidatları inkişaf ettiren,
Aha, her şey istatları, kabiliyetleri, Allah Allah. Yani bugünkü insanın kabiliyeti, istatının işte meyvesi ortada. Bugünkü teknik, bugünkü ilim bak nereye geldi çıktı, Allah Allah. Dün deveyle giden adam bugün 500 tane insan alır, bulutlar üzerinden geliyor yani. Bu nasıl bir kabiliyet, nasıl inkişaf, subhanallah. Ha ya. Yani evet.
elbette bütün mahlukattaki hadsiz istidatları inkişaf ettiren ve bütün mahlukatını kıyamette kıymetdar vazifelerde istihdam ettikten sonra terakkivari terhis ettiren,
Terakki var. Terakkiden sonra terhis ettiriyor. Onu demek istiyor, terakki var.
yani unsurları madenler mertebesine, Madenleri nebatatlar hayatına, nebatatları rızık vasıtasıyla hayvanların derece hayatına ve hayvanları insanların şuur kârene olan yüksek hayatına çıkarıyor.
Ha, Hayvan iken etini yediğim insan oluyor.
Evet.
Onu diyor.
İşte her bir zihayatın zahiri bir vücudunun zevaliyle 24. mektupta izah edildiği gibi ruhu, mahiyeti, hüviyeti, sureti ve misali vücutları ve ilmi ve gaybi mevcudiyetleri ve cesedi necmisi ve kılaf-ı ruhu gibi kendinden almış pek çok vücutlarını arkasında bırakıp ve yerinde vazife başına geçiren faaliyeti daime ve hallakiyeti Rabbaniye'den neşet eden mani kutsiye ve rububiyet-i ilahiyenin ne kadar ehemmiyetli oldukları anlaşılır.
Bakalım.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.